Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık bir ay on gündür video atmıyorum buraya. Bunun da sebebi bir ay tatilde olduk ve geldikten sonra iki haftadır buradayız. E bir sürü işler yaptık. İşleri yapmaya devam ediyoruz. Bunların içinde Türkmenistan'a gitmek isteyenler için grup gönderdik Azerbaycan'a. Azerbaycan üzerinden Türkmenistan'a vapurla geçişlerini sağlayacağız. Ve Dubai üzerinden biletlerini ayarladık. Gelecek ayın beşinde gidecek olan grubumuz var. Yani küçük gruplar ama gidilebiliyor. Şu anda elimizde olan kişileri bölüyoruz. Hangi güne hangi uçakta kaç yer varsa onları alarak göndermeye çalışıyoruz. Sizler de eğer gitmek istiyorsanız Dubai üzerinden ve de ya da ki Azerbaycan üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarını biliyorsunuz zaten şurada ve adresimiz Bakırköy meydanda. Bakırköy'e yakın olan arkadaşlar varsa bizlere ulaşabilirler. Ofise gelip konuşabilirler. Ya da ki herhangi bir yerdeyseniz, Marmaray'a yakınsanız Marmaray'ın Bakırköy çıkışında sizleri bekliyor olacağız. Her zaman bizleri arayıp destek alabilirsiniz. Şimdi buradan gitmek isteyenler için bu konuşmaydı. Gitmek isteyen Azerbaycan ve Türkmen, e, Dubai üzerine gitmek isteyenleri ayarladık, gönderdik ve göndermeye devam ediyoruz. Gitmek isteyenler bize ulaşsın. Şimdi Türkmenistan'dan buraya geliş için ise e, öğrenci kayıtları yapıyoruz. Üniversitelere öğrenci kayıtları yapıyoruz. Belgelerini hazırlayıp öğrenci vizeleriyle biletlerini ayarlıyoruz. Yine bu ayın yirmi yedisinde oradan gelecek olanlar var Türkmenistan'dan. Onları, onları bekliyoruz biz ve gelecek ayın beşinde Dubai üzerinden buradan gidecekler var. Azerbaycan'a giden grup zaten orada şu anda bekliyor. Onun da yollarını öğrenmek için bizleri arayabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl olduğunu sizlere anlatmaya çalışırız. Sizleri de bilgilendiririz bu konularda. Eğer isterseniz gitmek yine de yardımcı oluruz. Şimdi buradan gitmek isteyen ya da Dubai'den gel, e, Dubai diyorum pardon, Türkmenistan'dan gelmek isteyen arkadaşlarınız varsa bu videoyu o arkadaşlarla paylaşabilirsiniz. Bu arkadaşlar da bizlere ulaşıp nasıl gelebileceklerini bir şekilde çözeriz, getirmeye çalışırız. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Çalışma izni yapabiliyorsanız çalışma izni yapın. Ve elinde çalışma izni olan arkadaşlarımız var. Bizi arıyorlar ki biz e, nedir o? Turistiğe geçmek istiyoruz. Mecbur kalmadıkça bu hareketi yapmayın. Çünkü çok zor. Çalışma izninden turistiğe geçmek normal şartlarda da zor olurken şu anda daha da zorlaştı. Çünkü turistik ikamet vermiyoruz diyor artık. Ya uzatmalar e, sorun yok. Uzatmalar alınıyor ama yeni turistik ikamet vermiyoruz artık. Çalışmadan turistiğe geçerken yeni turiste geçmiş oluyorsun. Bunun için lütfen dikkatli olun. Kaçak kalmayın diye bunlara dikkat edin ve çalışma izni olan arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşın.
Gelmek isteyen, gitmek isteyen arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız o arkadaşa da yardımcı olursunuz. Bizler de onlara yardımcı olmaya çalışırız. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Daha sık video atmaya çalışacağız. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.